İYİ Parti Kocaeli İl Başkanı Kamil Şirin, bugün il binasında basın mensupları ile bir araya gelerek gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. İl Başkanı Kamil Şirin açıklamasında şunları söyledi. Artık AK Parti ve anlayışını geride bırakmak ve ülkede uzlaşmayı sağlama, kardeşlik hukukunu inşa zamanıdır. Ülkeyi ayrıştıran değil birleştiren anlayışın iktidar olma zamanıdır. Bu anlayışı ise sadece Müsavat Dervişoğlu liderliğindeki İYİ Parti temsil etmektedir. Gün milliyetçilerin, cumhuriyetçilerin, Atatürkçülerin, demokratların, vatanseverlerin İYİ Parti'de birleşme günüdür dedi. Şirin İl Başkanlığı'nda düzenlediği basın açıklamasında Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağı iddiaları hakkında sorulan soruya da şu yanıtı verdi.
Meral Hanım siyaseti 31 Mart seçimleri sonrasında bıraktığını açıkladı. Yani siyaseti bırakan bir insanın hatta çevresiyle siyasi bir polemiğe sebep olabilecek hiçbir paylaşımda bulunmayan bir insanın tekrardan bu tip dedikoduların odağına oturtulması aslında bence politik esaslı bir çalışmadır. Yani siyasal bir çalışmadır. Bu çalışmanın da ben Ankara'daki belli mahfilden yürütüldüğünü düşünüyorum. Yani amaç burada İYİ Parti'yi zayıflatmaktır. Çünkü kurucu genel başkanının yıpratılması bir parti açısından mutlaka onu durduracak, onun çalışmalarını akamete uğratacak bir durumdur. Biz böyle değerlendiriyoruz ama onun ötesine geçersek, yani herkesin tabii ki kişisel yol haritaları olabilir. Ama ben Meral Hanım'ın, Sayın Meral Akşener'in konuştuğu sözün dışına çıkacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü milyonlarca insanın gözünde, gönlünde Meral Akşener'in belli bir imajı vardır, belli bir duruşu vardır. Türk siyasetini derinden etkilemiş bir insandır. Kendisinin bu değerli manevi kimliğini yıpratacağını düşünmüyorum.